Neredeyiz?
Galiba cennete düştük. Karavan cenneti. Biliyorsunuz <laughs> biz e, karavan yaptırıyoruz şu anda. Ama bunlar bizim ülkemizde olmayan karavanlar. E, çok kıskandım. Ben buraya bu karavanları çizmek için geldim. Alacağım anahtarı, elime çizeceğim. Bak görsünler. Bak şimdi bak. Böyle bir şey olabilir mi? Uzay üstü. Bu, bu, bu ne? Benim kaç tane Ayça üst üste koysan şuna erişemeyiz ya, baksana. Hadi durayım bak. Al. bir yetmiş boyundayım. Kaç kilo olduğumu söylemeyeceğim. Bak bir göster Oğulcan da gö- gözümüz gönlümüz açılsın. Gerçekten insanın evini barkını satıp böyle bir şeye yerleşesi geliyor. Ya bu çok başka bir kafa aslında yani. Bilmeyen, tatmayan bu duyguyu gerçekten anlayamaz bence. Biz tattık. Tatmaz olaydık. Bu adam beni götürdü. Hayatım zaten karavanlarda geçiyor ama oyuncu karavanıyla alakası yok mevzunun. Tadım tuzum kaçtı ya. Gerçekten alacaksın çoluğu çocuğu. Bir gün İzmir'de yaşayacaksın. Bir gün Bulgaristan'a geçeceksin. Hani bir ikametgahın olmayacak. Dünya vatandaşı gibi düşün. Çok istiyorum ya. Totem mi yapsam, hamilelerin duası kabul olurmuş aslında. Amerika'daki karavanları gördünüz. Ya biz dedik böyle alalım bir tane, ne olacak sarın şuradan dedik. Ama sonra düşündük buraya getirmek e, kıtalar arası çok ucuza mal olacak bize. Oradan bir karavan almak buradan on ev satmaya bedel olacak. Bizim zaten on tane evimiz yok. Ayrıca yollarımız zaten çok uygun. Ee, o karavan alışamaz bizim yollarımıza. Yani biz de dedik gidelim kendi karavanımızı kendi ülkemizde, kendi şartlarımızda, kendi standartlarımızda yaptıralım. O yüzden bir tane araba aldık. Aracımızı aldık. Dedik ki biz bunu boyatmalıyız. Sonra dedik ki ne renge boyatalım? İşte birinci kavga o sırada başladı arkadaşlar. Ben istedim başka renk, Oğulcan istedi bambaşka renk. Ve sonunda ne renge boyadığımızı hemen gösteriyorum size. Madem dedim dışına Oğulcan karar veriyor, içine de ben karar veririm. O yüzden e, bizim karavanımızın e, her şeyini yapan canımız e, Karina Karavan, e, Yavuz'a gittik.
Hoş geldiniz.
Karavanımızı yapan dünya tatlısı Yavuz.
Evet, teşekkür ederiz.
Yani sağ olsun Oğulcan'ın dışında beni arayıp Ayça'cığım Oğulcan'ı bırak sen ne istiyorsan o dedi bana. Beni kırmadı. Aslanlar gibi karavanımızı yaptı. Yavuz'la ben güzel konuştum. Oğulcan'ı dışarı çıkarın dedim.
Atın bunu dışarı dedim. Dışarı çıkardılar Oğulcan'ı sakin sakin. Biz oturduk, güzel güzel düşündük ve iç tasarımına karar verdik. Göstereyim mi size de? Hoş geldiniz evimize. Buyurunuz. Evimiz e, yani hava atmak gibi olmasın, çok geniş. E, bir salon, e, yemek odası, e, mutfak, e, yatak odası e, ve e, banyodan oluşuyor. Aynı zamanda küçük bir de tuvaleti var içinde. Banyomuzun ekstradan yani. Burası bizim e, yemek odamız ve salonumuz. Hemen geldik, dikkat ederseniz bir adımla ulaşabiliyorsunuz. Çok pratik. E, burası aynı zamanda e, bu masayı böyle şuradan indiriyoruz ve e, üzerine bir e, şilte koyup çok güzel yatak haline getirebiliyoruz. O yüzden bir kişi daha kalabiliyor. Hatta e, şu sürücü koltuğu da üç yüz altmış derece dönebiliyor. Tak, onu da birleştiriyoruz. Çok güzel birinin kalabileceği hale getiriyoruz. Ama biz istiyorsak kimse kalmasın. Biz kimseyi istemiyoruz. Burada ne böyle oksijensizlikten solungaçlarımız çıkacak. O yüzden kimseye gelmeyin diyoruz. Biz böyle insanlarız, ev sahipleriyiz, misafirperver değiliz yani. Onun dışında e, burada bir havalandırmamız var. E, bazen Oğulcan onu açıyor sıcaktan diyor. Ben gece kıçım donuyor. Benim burada ben böyle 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 katılaşmış kayalar gibi uyanıyorum bazen. Ama olsun. Hemen size mutfağımı gezdireyim, koca mutfağımı. Bakın mutfağa da geldik hemen. <laughs> E, mutfağım benim biliyorsunuz e, her zaman çok sıklıkla vakit geçirdiğim yer. O yüzden de kendimce e, buranın dizaynını yaptım. Daha eksikleri var elbette. Ama e, güzel bir şekilde kullanabiliyorum. Çok fazla geniş dolaplarım var. Aynı zamanda burada fırınım var. Geçen gün burada hatta e, pizza pişirdim. E, yani bu e, karavan bize bayağı kaloriye mal olacak. Ama olsun, ona da razıyım. Güzel çayımı da demliyorum burada. E, hatta hiç tanımadığımız insanlarla e, çay alışverişi yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Hatta birçok şeyi alıyoruz. E, karavancılık da zaten bunu gerektirir. Buralarda yine e, çekmecelerim var ama e, içi çok da şey değilmiş olacak. Şimdi orayı karıştırmayalım. E, burada bir buzdolabım var. Buzdolabını özellikle böyle seçtik. E, yatak odamıza geçiyorum. Namahremimiz. <laughs> Yok, Nova'yı da bazen burada yatırıyoruz ama Nova'ya genelde az önce gösterdiğim yerde yatak yapıyoruz. Burası e, bizim yatak odamız. E, çift kişilik bir yatak. E, iki tane gardırop.
E, aynı zamanda da e, komodin. E, buradan şuradan e, telefonumuzu şarj ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz herkesin söylediğinin aksine aslında insanlar geceleri çoğu kitap okumaz, telefonuyla oynar. O yüzden buradan şarjını ediyorsun. Hiç şarjda aşağı inmeye kalkmıyorsun. En kötü yanı işte gece tuvaletim gelince ben ki ben genelde gece tuvalette yaşıyorum, öyle düşün. <laughs> Orada yatsam daha az buraya geleceğim. Ee, o buradan inerken biraz zorlanıyorum. İşte biraz ses çıkıyor. Hayır, tuvaletten değil. Yani inerken ses çıkıyor. Bir, bir, bir küçük parandiler falan atıyorum. Ee, Nova ile beraber yatıyoruz burada. Ben burada böyle yatıyorum ki aynı zamanda e, niye ben bunu yatıyorum ki bir de göstererek. <laughs> Ben burada yatıyorum. Nova da burada yatıyor zaten. Zaten bakın ya, onun yattığı çok belli burada. E, kendisi e, çok uzağa gitmiş olamaz zaten. Oyuncağı burada, minisi burada. Ee, yani gecede e, gökyüzü manzaram var. Bakınız gösteriniz Oğulcan Bey. Çok da bir şey anlaşılmıyor. <laughs> Yalan söylemeyeyim şimdi. Hani cam var, hissediliyor ama çok da bir şey anlaşılmıyor. Ee, onun dışında çok bunalırsam eğer buradaki şeyleri açıyorum. Ee, camlarımızı açıyorum. Güzel bir manzara varsa, hele ki böyle deniz kenarına falan gitmişsek bunların ikisini böyle yardırıyorum. Ee, bir de son bir şey söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki sen nerede giyiniyorsun? Şimdi bu her yer cam. <laughs> E, yani bir dışarıdayız sürekli. Nerede giyiniyorsun? Ee, ön camları Oğulcan sağ olsun artık e, eskiden çünkü gazete kağıdı yapıştırıyorduk. <laughs> Sonra gitti sağ olsun o ön camlara birer tane fışır fışır şey aldı. Ocağımız söndü Euro'dan dolayı. Onda ayrı bir konu da onları sonra söylerim size. O maliyetler var ya, canımızı çok yaktı. Neyse, güneşlikler aldı. Güneşlik mi deniyor ona Oğulcan? Perdelik mi?
Gölgelik.
Gölgelikmiş, hiçbiri değil. <laughs> Neyse işte arkadaşlar, benim de ilk karavanım ya. Her şeyin de şeyini, terminolojisini bilemem. Ee, işte mesela giyinirken ya da mahreminiz olduğu zamanlarda ya da işte içeriye çok fazla ışık geliyorsa da arkadaşlar aynen böyle kepenkleri kapatabiliyorsunuz. Şimdi açık kalsın. Sonra bir de şöyle bir şey var. Bu da çok güzel. Diyeceksiniz ki bu sefer yanlardan göremezler mi? Görürler. Ama bunu böyle yapıyorsunuz. Bak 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 yelpazeye bak. Bak. Bülent Ersoy'da bu kadar büyüğü yok, yemin ediyorum bak. Bak gördün mü? Hadi stalkerlar. Hadi göreyim sizi. Sonra bunu alıyorsun tekrar. Hop.
Sihire bak. Bu koridordan iki kişi geçemiyorsunuz. Yani geçiyorsunuz da ben hamileyken geçemiyordum mesela. Ee, eğer göbeğiniz varsa mesela bunu eritmek için de çok doğru bir tercih olur. Ee, karavan alırsınız. Dersiniz ki benim hedefim buradan iki kişi geçmek dersiniz. Zayıflarsınız. Bakın bunlar hep motive hayatta. Burası bizim banyomuz. Ee, burayı da böyle çok yani klişe bir şekilde dizayn etmek istemedim. Böyle biraz neşeli olsun istedim. O yüzden banyomuzu buyurunuz. Şimdi diyeceksiniz ki hadi buraya geldin Ayça. Oturdun da. Ama nasıl burada böyle dümdüz? Böyle çok zor arkadaşlar. Yani ben biliyorsunuz biz ünlüler tuvalete girdiğimiz için değil. Ama böyle bacakların buraya yapışıyor. E zor. Hani birazcık daha uzun bir insansan hayatta yapamazsın diye şöyle bir şey yapmışlar. Daha önce de aslında göstermiştim termosoda.
Thetford e, kasetli bir tuvalet. E, güzel bir tuvalet.
Kasetli derken şarkı mı söylüyor onu?
Kaset dediğimiz şey şöyle göstereyim. Aslında şu.
Böyle bunu böyle çeviriyorsun. Ayıp da söylemesi. Bu tarafa oturabiliyorsun. Böylece önün salon, salamanje, ışı, gece ışıkları manzaralı. Ne istersen yapabiliyorsun. Takılabiliyorsun yani burada kitap oku falan. Biliyorsunuz tuvalette zaten sadece kitap okunur. Ee, olabildiğince eğlenceli. Niye burada konuşuyorum ben Oğulcan? Ama burası da rahat ha, onu söyleyeyim. Bayağı. Şey güzel değil sadece. Bir oda olmadığı için mesela kavga ediyorsunuz diyelim. Çekip başka odaya gidemiyorsunuz. Ha, yani, yani çekip arabadan dışarı çıkmanız gerekiyor. O da üşeniyor insan. Kapıyı açacaksın da çıkacaksın da ayakkabıları giyeceksin de. Çünkü burada ayakkabı giymek doğru bir şey değil. Biz burada çıplak ayakla dolaşıyoruz genelde. Ee, biz e, temiz su tankımız yüz altmış beş, kirli su tankımız iki yüz. Ee, e, temiz su tankımız yüz altmış, e, kirli su tankımız da iki yüz altmış beş.
Litre.
Ne? <laughs> Kaçtı?
yüz altmış beş iki yüz.
Ha. E, şimdi bizim temiz su tankımız yüz altmış beş, kirli su tankımız da e, iki yüz litre. Ee, eğer bir musluk aynı anda açılırsa ikisini kaç... Tamam hiç. O, okey, bu kadar. Bilgi bu. Öyle işte. Yani eğer e, yolda bizim karavanımızı görürseniz e, gelmeyin yanıma. E, gelin gelin. Ne zaman isterseniz gelin. E, bir çayımı için. E, hatta bize rotalar söyleyin. Şuraya gidin, buraya gidin deyin. E, şu yemekleri yapın, bu yemekleri yapın. Böyle yerlerde konaklayın deyin. Çok mutlu oluruz. Valla işte bizim evimiz.